Yeni projelerden iyi günler. Kentsel Dönüşüm ve Hukuk Platformu basın toplantısındayız. Yanımızda Kentsel Dönüşüm ve Hukuk Platformu Başkanı Gürsel Öngören var. Merhaba Gürsel Bey.
Merhabalar efendim.
Ee, biraz önce Kentsel Dönüşüm ve Hukuk Platformu basın toplantısındaydık. Sizin sunumunuzla beraber gerçekleşti. Türkiye'deki kentsel dönüşüm sürecini biraz değerlendirir misiniz?
Kentsel dönüşüm iyi gidiyor genel olarak. E, iki bin on üç rakamlarını yakaladık. iki bin on dört ve iki bin on beş için uğraşıyoruz. E, arzumuz kentsel dönüşüm e, rakamında her iki yıl için üç yüz bin adet konut yenilemeyi e, yakalamak. Bunun için de e, hem riskli e, yapı bazında hem de riskli alan bazında platform olarak bazı çalışmalar yaptık. E, bunları e, paylaşıyoruz kamuoyuyla. Riskli e, alan bazında e, kentsel dönüşümü hızlandırmak için iki e, yeni önerimiz oldu. Bir tanesi e, kentsel dönüşümde e, acele kamulaştırma e, sisteminin riskli alanlarda uygulanması. Çünkü e, hem Fikirtepe örneğinde hem de farklı yerlerdeki yüz altı tane ilan edilmiş riskli alanlarda e, ada bazında üçte iki kuralı uygulanmıyor. Ada bazında üçte iki kuralı uygulanmadığı için de e, riskli alanda yüz kişi anlaşmışken bir kişinin karşı çıkmasıyla proje duruyor. O yüzden e, bir yıldır, e, bir buçuk yıldır bekleyen projeler var. Birkaç kişinin imza atması e, için. Bu nedenle bunu hızlandırmak için riskli yapıda olduğu gibi e, riskli alanda da üçte iki kuralının getirilmesini ya da e, bu e, toplu anlaşmalara katılmayan e, üç beş tane maliğin e, mülklerinin acele kamulaştırma yoluyla e, kamulaştırılmasını öneriyoruz. Riskli e, yapı bazında ise riskli binalarda öncelikle şu anda uygulanan arsa payı karşılığı ya da kat karşılığı müteahhitlik sistemiyle e, riskli e, bina dönüşmesi yürüyor. Bunu biraz daha geliştirecek ve hızlandıracak yeni bir müteahhitlik sisteminin uygulanmasını istiyoruz. O da e, yapımcı müteahhitlik. Yani müteahhite para karşılığı apartmanımızı yaptıracağız. Çünkü her apartmanda müteahhite verecek fazla bir daire yeniden inşa edebilmek mümkün değil. Çünkü imar durumu aynı çoğu yerlerin. E, on daireli bir apartman beş kat, e, altıncı kat yapabilmek mümkün değil. Daha fazla daire yaptığınız zaman müteahhite vermek için daireler bu sefer üçte iki e, ya da yarı oranında küçülüyor. O yüzden de bu sistemi çalıştırabilmek için burada birebir dairelerin aynısını Müteahhitlere para karşılığı yaptırmamız gerekiyor. Yani hem müteahhitlik hizmetlerinin parasını hem demir çimentonun vesairenin parasını vatandaş verecek ve bu daireleri yenileyecek. Çünkü can güvenliği için bu binaları yenilememiz lazım hızla. Bunun için de yapılması gereken şey yapımcı müteahhitlik sisteminin bankalar aracılığıyla işletilmesi ve vatandaşın e, kredi alarak bu müteahhitlerin e, ücretlerini ödeyerek binalarını yeniletmeleri. Bunun için de var olan şu anda kredi sisteminde yüz bin T L e, kredi veriliyor ve on yıla kadar vade uygulanıyor. Biz bunun geliştirilmesini istiyoruz. E, rakam iki yüz bine çıkartılsın kentsel dönüşüm e, kredi rakamı ve bunun vadesi de yirmi yıla uzatılsın diyoruz. Böylece vatandaş apartman gideri öder gibi binasını yeniden yaptırabilecek. Böyle bir rakamlarla binayı yeniden yaptırabilecek. Devlet de faiz desteği verdiği için kentsel dönüşümü teşvik amacıyla normalde yüz bin liralık kredinin e, faizinin yüzde on faizinin yüzde beşini devlet karşılıyorsa iki yüz bin liralık kredinin yüzde beşini yine yüzde on faizin yüzde beşini karşılayacak ve bu yolla e, hızla bir kentsel dönüşümü daha da yaygınlaştırabileceğiz ve e, etkinleştirebileceğiz.
Peki biraz üçte iki yasasını açalım e, izleyenlerimize. Bundan biraz bahseder misin?
Evet, üçte iki kuralı şu anda yapılarda şu şekilde uygulanıyor. E, on daireli bir apartmanda e, bir müteahhit teklif getirdiği zaman biz binayı şöyle yapacağız veya daire malikleri kendi kendine yapmaya karar verdiği zaman e, yedi daire, yani üçte iki yaklaşık yüzde altmış yedi, yedi daire bir araya gelerek hangi müteahhitle bu işi yapacaklarına, hangi yöntemle yapacaklarına, e, yandaki apartmanla birlikte mi yapacaklar yoksa tek bina bazında mı yapacaklarına, e, kimlerin hangi daireleri alacaklarına, dairelerin yönlerinin değişip değişmeyeceğini, metrekarelerinin küçülüp küçülmeyeceğini hep üçte iki karar veriyor. Ve üçte bir de bu karara ya uyacak, o da imzalayacak üçte ikinin aldığı oy çokluğuyla olan kararı ya da e, tasfiye edilecek. Tasfiye şu şekilde gerçekleşiyor. Kalan üçte bir diyelim e, burada on dairenin sekizi anlaştı, iki daire ya duygusal sebeplerle ya maddi sebeplerle bu projeye katılmak istemiyor. Bu durumda e, ilgili karar alınıyor. Ortaklar Kurulu kararı apartmanda e, Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü'ne veriliyor. Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü e, bir e, değer tespiti yapıyor ve değer tespitinden sonra bu iki tane karşı çıkan dairenin satışına karar veriyor ve satış tarihi veriyor. Burada Yaklaşık otuz yıllık, yirmi yıllık, elli yıllık bu apartmanda oturan kişiler sadece bu kararı beğenmedikleri için, yeni kararı beğenmedikleri için tasfiye tehlikesiyle karşı karşıyalar. Gerçi son dakikaya kadar, yani satış bedeli yatıncaya kadar bunlar dönüp o sözleşmeye imza atabiliyorlar. Çünkü bu satış müracaatıyla e, gerçekleşmesi arası iki ayla dört ay kadar bir zaman alıyor. üçte iki kuralı bu şekilde uygulanıyor. Riskli alanlarda üçte iki kuralı uygulanmıyor. Alan bazında yahut e, ada bazında, Fikirtepe'de yaklaşık altmış tane e, ada var. Burada e, ada bazında üçte ikiyi uygulamak mümkün değil. Ancak üç yüz metrekarelik bir parsel bazında bunu uygulayabiliyorsunuz. Yani altı tane e, malik varsa, altı tane mirasçı varsa bunların dördü e, biz bu işi yapalım diyorlarsa bu proje gerçekleşiyor. Ama e, yan yana olan parselleri birleştirmek için e, üçte iki kuralı uygulanamıyor. Ya riskli alanın tamamında nasıl bir proje yapılacağına karar vermek için üçte iki kuralı uygulanmıyor. Biz katılımcı demokrasi açısından bu üçte iki kuralının riskli alanlarda da uygulanabileceğini, projenin seçimi, nasıl bir mahallede insanlar oturmak istiyorlar, nasıl bir semtte oturmak istiyorlar, bunlara e, üçte iki oyla e, bence katılımcı demokratik bir biçimde karar verebileceklerini düşünüyorum. O yüzden riskli alanlarda da üçte iki kuralını öneriyoruz.
Peki Türkiye'de konut sahipleri kentsel dönüşüm hakkında ne kadar bilgililer?
E, genel olarak son bir yılda yapılan çalışmalarla e, bilgililer. Çünkü bildiğiniz gibi e, iki yıl evvel kanun çıktı. E, otuz birinde de yıl dönümünü yaşayacağız. E, iki yıl dolduğu zaman baktığımız şey insanların algı olarak artık kentsel dönüşümü algıladıklarını, detaylarını bildiklerini, ancak e, bunun uygulanması için sadece birkaç tane modelin yanına farklı modellerin de getirilmesi gerekli. Şu anda baktığınız zaman yaklaşık yetmiş bin bina kentsel dönüşüm kapsamında iki yüz elli bin konut yıkılmış durumda ve yeniden yapılıyor. Yani iki bin on üç hedefinde iki yüz bin konutu yıkıp yeniden yapmak vardı. Bunların şu anda üç bin beş yüz tanesi teslim edildi. Kalanı da bu yılın içerisinde teslim edilecek. iki bin on dört içinde bu rakamın üç yüz bin olmasını hedefliyoruz.
Ama hala insanlarda bir tereddüt yaşıyor zannedersem, değil mi?
Evet, tereddüt yaşıyorlar çünkü kat karşılığı sistem çok e, ön plana çıkmış durumda. E, Eğer e, müteahhite verilecek daire sayısı azsa metrekareler azalmaya başlıyor bu sefer. İnsanlar da oturdukları yaşam biçimini yahut e, içinde oldukları yaşam biçimini değiştirmek istemiyorlar. Metrekareleri, oturdukları salon küçülmesin, oda sayısı küç- azalmasın istiyorlar. O yüzden de buna prensip olarak karşı çıkıyorlar. Ama yeni önerimizle riskli yapıda yapımcı müteahhitlere para karşılığı, arsa karşılığı değil, para karşılığı yahut kat karşılığı değil, para karşılığı bir sistem kullanmaya başladığımız zaman bu yeni modelin çalışacağını düşünüyoruz.
Peki şu an yapılan kentsel dönüşümle ilgili projeleri nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şu an yapılan projeler e, genel olarak e, riskli yapı bazında iyi ama riskli yapıyı tek başına e, yıkıp yeniden yapmak can ve mal güvenliğini sağlıyor ama çarpık kentleşmeyi ortadan kaldırmıyor. Çarpık kentleşme Türkiye'nin aslında ana büyük fotoğrafı ve büyük sorunu. Bunu çözebilmek için sadece yapı bazında değil, ada bazında yeniden dönüşmeyi, kenti yenilemeyi düşünmemiz gerekiyor. Yani on tane, yirmi tane, sekiz tane binayı aynı anda yenileştirmemiz lazım. Bu şekilde çarpık kentleşmeyi önleyeceğiz. Yeni sosyal donatı alanları yaratacağız. Yeni yeşil alanlar yaratacağız şehre.
Peki bu nasıl yapılabilir? Çarpık kentleşmenin önüne nasıl geçebiliriz?
Çarpık kentleşmenin önüne belediyelerin öncülük yapmasıyla e, geçebiliriz. Belediyeler bir kere e, bakanlığın da desteğiyle, o vizyonu çizmesiyle e, ek imar hakları verecekler ve bu ek imar hakları verilen mahallelerde e, bu şekilde ada ve parsel bazında birleştirme olacak. Mesela üç tane apartman yan yana geliyorsa ben size yüzde beş ya da yüzde on daha fazla metrekare imar hakkı veririm. Yahut beş tane ya da yedi tane bir araya geliyorsa yüzde on beş ya da yüzde yirmi ek imar hakkı veririm. on parselle yirmi parsel yan yana getiriliyorsa, yani yirmi dönüm bir alanda yirmi ayrı bina birlikte yapılarak bir kentsel dönüşüm yapılıyorsa yüzde otuz ek imar hakkı verilebilecek kentte birçok yer var. Bunların değerlendirilmesi lazım. Bunların hızla devreye alınarak kentsel dönüşümü hızlandırmamız gerekiyor.
Peki bunun en başında yapılması gerekmiyor muydu? Kentsel dönüşüm yasası çıktığı andan itibaren böyle blok şeklinde.
Evet, bunları tabii önceden öngöremiyoruz. Yani bir şeyleri yaşarken ancak sistemin çalışıp çalışmadığını görüyoruz. Şimdi kurguda e, kağıdın üzerinde teorik olarak e, bilim adamları, bürokratlar bir sistem kurguluyorlar. Ama o sahaya indiği zaman sahada bunun bir takım e, modüllerinin çalışmadığını, bir takım modüllerinin de gerçekten iyi olduğunu görüyoruz. Ve bu doğrultuda da kentsel dönüşümde de iki yıllık uygulama çerçevesinde küçük rötuşlar yapmamız gerekiyor. Yeni modüller eklememiz gerekiyor.
Ee, şimdi bu aylarda biliyorsunuz birçok proje e, lansman yapıyor. Yeni projeler üretiyorlar özellikle Fikirtepe bölgesinde. Birçok mimar da e, aslında kentsel dönüşüm değil bizim yaptığımız e, yenileme diyor. Siz bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi kentsel dönüşüm ana bir kavram. Ee, içinde dönüşüm olduğu için sanki dönüştürme, zorlayıcılık gibi algılanıyor. Ee, baktığınız zaman kentsel yenileme de kentsel dönüşümün yöntemlerinden bir tanesi. Kentsel yenilemeyi de tercih edebilir insanlar. Kentsel dönüşümün de al, e, algısı düzgünse kullanabilir. Ama genel olarak bilimsel çevrelerde bu kentsel e, yenilemenin içinde olduğu genel başlık kentsel dönüşüm. O yüzden de biz kentsel dönüşümü tercih ediyoruz.
Peki kentsel dönüşümün e, zaman olarak ne zaman tamamlamasını bekleniyorsunuz?
Kentsel dönüşüm on beş ile yirmi yıl arası planlanmış bir yenileme modeli. Burada biz eğer finansman sıkıntısı olmazsa, genel olarak dünyada önümüzdeki on yılı içerisinde bir büyük global kriz çıkmazsa biz bu işi on beş yılda tamamlayabiliriz diye düşünüyorum.
Son olarak şunu da sorayım. Konut sahiplerine ve belediyelere, devlete düşen burada görevler neler?
Devlete düşen organizasyon görevi, e, belediye ve bakanlığa düşen bu görev. Bakanlık daha çok işi denetleyen, belediyelerin yaptığı işleri denetleyen bir konumda, daha üst bir birim. Asıl ana organizasyonu belediyeler gerçekleştiriyor. Yani üç tane parseli birleştirip üç tane apartmanı yıkıp e, tek bir tane şey yapacağınız zaman bunun belediye içinde organize olması lazım. Çünkü inşaat ruhsatlarını da onlar veriyor. Yahut riskli alan uygulamaları yine belediyelerin, ilçe belediyelerinin liderliğinde gelişen bir şey. O yüzden de ilçe belediyeleri iyi organizasyonlar yapmalı. Yani riskli alanda yapılacak proje için öncelikle ilçenin ve ilin bütünlüğü doğrultusunda imar planları yeniden ele alınmalı. Çağdaş şehircilik ilkeleri doğrultusunda imar planlarını hızla yenilemeliyiz. Akabinde de bu planların üstüne marka şehirler yaratacak kentsel tasarımlar yapmamız lazım. Yani bir insanı giydirmek gibi şehri de giydirmeliyiz tasarımlarla ve böylece dünyayı da Türkiye'ye çekecek. Türkiye ekonomisinin yaklaşık beşte biri turizm ekonomisi olduğu için dünyayı şehirlerimize çekecek, marka şehirlerimize çekecek bir ekonomi oluşturmamız gerekiyor. Yabancılar ülkeden, bu mülklerden komşu devletlerin mülk alması lazım. Yeni oluşturduğumuz kentsel dönüşüm mülklerinden ve böylece işin finansmanını da çeviriyor olmamız lazım. Vatandaşın da çok endişeli olmaması lazım. Yani kentsel dönüşümü olumsuz olarak algılamaması lazım. Bu bir disiplinin adı. Neticede belediyelerle el ele vatandaş bu sistemi bir an evvel gerçekleştirerek, bu sistemin içine girerek can ve mal güvenliğini sağlayıp bu kötü, sağlıksız şehri yenilememiz lazım.
Peki çok teşekkür ediyorum verdiğiniz değerli bilgiler için. Teşekkürler, sağ olun.
Ben teşekkür ederim.